Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşriflerinin yıl dönümü. bin dört yüz kırk dördüncü sene devriyesi. Peki İsa Aleyhisselam'ın doğumu olsa bile, ki biz İsa Aleyhisselam bizim de peygamberimizdir. Bütün peygamberlere layıkıyla iman ederiz, hürmet ederiz. Rabbimizden ne getirmişlerse amenna. Ama asıl bağlayıcı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O sadece bir kavme, bir topluluğa veya bir beldeye değil, İnsin, cinnin, on sekiz bin alemin peygamberi olarak kıyamete kadar hükmü kalıcı olan peygamberdir. Ahirette şefaat unvanı sahibi olan bir peygamberdir. Hadi gayrimüslimi, Hristiyanını anlıyoruz, Mecusisini anlıyoruz, Yahudisini anlıyoruz da bizim Müslümanlar İslam beldelerinde yılbaşı için bu kadar hazırlıklar yapılırken acaba kaç kişi bu gecenin Mevlid Kandili olduğunu biliyordu? Veya kaç kişi daha evvelden bu gecelere hazırlık yapıyordu? Kimler bunu idrak ediyor? Elbette ki size tenzih ederek söylüyorum. Sizler bunun bilgisindesiniz, vakıfsınız. Her gecemizi Kadir gibi bilenlerdensiniz. Her gecemizi Berat gibi bilenlerdensiniz. Ama ümmet-i Muhammed öyle bir hale gelmiş ki her gidenin peşine takılıyor. Adeta sele kapılmış kütük gibi nerede bir boş iş varsa, nerede bir mala yani iş varsa, nerede Allah'tan ve Resulünden uzaklaştıracak bir iş varsa maalesef bunların peşine takılıyor. Kurban bayramı geldiğinde kurbanı şiddetle eleştirenler, İstinye deresi kan akıyor diyenler, bakıyorsun Noel gecelerinde zegah buyurun ama rakısız hindi yemiyor. Hindiye rakıyı katık yapıyor ama kurban geldiği zaman İstinye deresi kan aktı diye ahuvah ediyor. O zaman demek ki biz öyle bir rahmetin içerisindeyiz ama bu rahmetten layıkıyla faydalanamıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Bizi Hazreti Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bağlar. Bize ne el alemin Noel'inden, bize ne ondan bundan. Bunlara bilgisinde kaidesindeyiz ama öyle bir nesil ki kendi evlatlarımız maalesef bu şiarla gidiyor. Elbette ki illa da yılbaşı şu buna girmeyecek fazla. Ama biz evlatlarımızı ve kendimizi Müslüman gibi yapacağız. Müslüman, Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği ve öğrettiği gibi yapacağız. Bu şiarlara takıldığımız zaman kendi çizgimizden, kendi rayımızdan tavizler vermiş oluruz. Gönül buralara meylettiği zaman ihlas bozulur, samimiyet bozulur. Ama Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarıldığımızda ne isek o olur. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهِ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün öyle bir gün ki ne oğulların, ne evlatların, ne de mallarının hiçbiri hiç kimseye fayda vermeyecek.
İlla men etallâhe bi kalbin selim. O gün ancak selim olan, sağlam olan, Allah'a ve Resulüne sarılmış olan bir kalpten sual edileceksiniz. O gün kurtuluşun anahtarı yevm mahşeri beyan ediyor Yüce Mevlamız. Sağlam bir kalp, sağlam bir kalbi muhafaza etmenin yolu Allah-u Teala'nın Kur'an'ı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarılmaktan geçiyor. Bunun dışındaki yollara meylettiğimiz zaman, kaydığımız zaman, rotamız bozulduğu zaman kurtuluş şirazemizi ve kandalımızı bozmuş oluyoruz. Bunun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı